Diyorlar ki durum iyi değil. Vapurlar har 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 çalışıyor. Durum iyi değil. Avrupa'da görmediğim arabaları burada görüyorum. Durum iyi değil. Durum iyi değil. Biz Avrupa'da, Avrupa, Almanya diyorsunuz. Bana sadece anlat ki ben anlayayım. Benim için Tayyip'tir. Benim için Tayyip'tir. Kılıçdaroğlu önemli değil. Benim için ülke önemli.
Ben de onu dedim zaten.
Anladın demek istediğimi? Ama Tayyip'in şu an karşısına çıkacak bir adam yok. Açıkçası söyleyeyim bunu da başta. Tamam, söyleyeceğim. Biz Avrupa'da, Almanya'da, kendi Almanya'da Starbucks kafeye en son ne zaman gittik ya? Sei ganz ehrlich.
Ben hiç gitmedim.
Ha, doğru söylüyor ya. Starbucks kafe. Ha, burası tıklım tıklım dolu. E nasıl ödüyorlar bunlar o kadar pahalıysa? Bir de orası pahalı.
Ben de onu dedim daha demin.
Onu ben kafama getireyim.
Pahalı, Benzin pahalı ama arabalar dışarıda full, yollar park edecek yer yok.
Onu bana anlat.
Buradaki araba sayısı Almanya'da yok. Ben onu anlamıyorum. Ben diyorum, ben anlat diyorum, buna soruyorum. Karşı soru soruyorum. Bana anlat, ben anlamak istiyorum. Pahalı harbiden.
Anlat abi.
Bak mazot pahalı, harbiden pahalı. Ama arabalar tıklım tıklım.
Kimin o araba? O arabalar kimin?
Kimin abi?
Kimin araba? Ya niye bağırıyorsun ki? Niye bağırıyorsun?
Ona getirmeye çalışıyor.
Hepsi Almanya'nın arabası.
Kimin?
Audi kimin arkadaşım? BMW kimin arkadaşım?
Tamam, burada kullanıyorlar.
Ya bak, celallenmeye gerek yok. Bir şey bak.
Abim, bak, şimdi sen
Bak kendi fikrine başkasına
Park edecek yer yok.
Bak.